Merhabalar, bugün sizlere laser hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. İskoç bilim insanı James Clerk Maxwell bin sekiz yüz altmış dört yılında ışığın bir tür dalga olduğunu kanıtladı. bin dokuz yüz elli sekizde Charles Townes ve Arthur Schawlow, Maxwell'ın keşiflerini kullanarak ışığı daha güçlü hale getirecek teoriyi geliştirdiler. İki yıl sonra Hughes Aircraft'ta kıdemsiz işçi olan Theodore Maiman, yakut kristal çubuk etrafına sarılı güçlü bir flaş ampulünü ateşledi ve laser icat edildi. Maiman'ın ürettiği ışık parlaması o zamana kadarkilerin en güçlüsüydü. Temelde laser atom veya molekül enerji düzeyleri arasındaki elektron geçişleri ile oluşan ışık fotonlarına dayanır. Uyarılmış emisyon yoluyla ışık üreten bir cihazdır. Albert Einstein bin dokuz yüz on yedi yılında geri uyarılmış emisyon teorisini öne sürmüştür. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Charles Townes ve Arthur Schawlow uyarılmış radyasyon emisyonu ile kısa mikrodalga amplifikasyonu anlamına gelen maser'ı geliştirdi. Maser, laserin gelişiminde çok önemli bir yer tutmaktadır. Maser, uzay araştırmalarında radyo sinyallerini güçlendirmek için kullanılmıştır. Maser'in bulunuşundan iki yıl sonra bin dokuz yüz altmış yılında Theodore Maiman ilk lazeri oluşturdu. Ancak Gordon Gould laser kelimesini bin dokuz yüz elli yedi yılında kullanan ilk kişi oldu. Gordon Gould kendi icat ettiği laser için patenti bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında alabildi. Bu nedenle Theodore Maiman'ın yaptığı laser gösterisi ilk başarılı laser olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz altmış yılında Ali Kavin gaz lazeri icat etti. Bu elektrik enerjisi değişimini laser içinde ilk kullanılışı olarak tarihe geçti. Bunu bin dokuz yüz altmış iki yılında yarı iletken laserin Robert Hall tarafından bulunuşu izledi. İki yıl sonra Kumar Patel karbondioksit lazeri ve Hale Walker telemetri laser buluşları geldi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik üretmek istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atıp irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.